Neredeyiz değerli arkadaşlarım? Taktik maktik yok ulan, bileydim yüksekten çevirdim. Bu neymiş? Gaz! <laughs> Zilli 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 kudurma zilli, kendine gel. Lan şuraya bakın değerli dostlarım ya. Beşten çevirsek iyi para alırmışız ama neyse. O tren kaçtı. <laughs> Artık arkasından bakarız. <laughs> Yine ineğin baktığı gibi arkadan bakarız değerli arkadaşlarım. En popüler, en çılgın, en çok kazanılan slot oyunlarından biri olan Sweet Bonanza'dayız. Aşkımın yanına geldik. Ham ham yapmaya geldik. Haydi aşkım onun güzel bir çarpanı. Zalimin oğlu bu neymiş? Kız! Kız! Kum! Kum yami. <laughs> Kum yamini senin tüh yapacağın işi ya. Neyse değerli dostlarım. Yine de kötü başlamadık diyelim. Önerdiğim, oynadığım kaliteli, güvenilir sitelere şu an izlediğiniz videonun altına yorumlar kısmına ulaşabilirsiniz. Link üzerinden üye olabilirsiniz değerli dostlarım. Herhangi bir sorun yaşamazsınız. Ha oldu ekstra bir sorun yaşadınız. Ben her daim yanındayım, unutmayın. Ama sorun yaşayan arkadaşımız yok denecek kadar az olduğunu da söylemek istiyorum değerli dostlarım. Ekstra bir sorun yaşarsınız. Ben Telegram kanalıma sizleri bekliyorum. Komşu karpuz ham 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 kum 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 kum. <laughs> Yummy. Oğlum çarpan attı seni ya. Neyse. Neyse. Yok kaçıyor. Dur stop. Stop bebeğim stop. Haydi. Bozmuyoruz vaziyetleri değerli dostlarım. Yağlama ekibi çekin kılıçları. Çekin linkleri. At lan bir çarpan. Pek sağlamın çocuğu. Şıkkır şıkkır. Sensational. Hop. Yanık seni. What is that diye sormayın. This is Boru Emi de Borazanlı. <laughs> Sever misiniz Secret'ı? Muazzam oldu, muhteşem oldu değerli dostlarım. Hoş diye. Hers diye. <laughs> Hers hurs diye. Önerdiğim yerlerden bahsetmiştim. Şu an izlediğiniz videonun altında yorumlar kısmından link üzerinden üye olabilirsiniz değerli arkadaşlarım. Üzülecek şekilde bu oyunları oynamayın. Her zaman şıkır şıkır olmadığını ben sizlere söylüyorum. Lütfen değerli dostlarım. Üzülmenizi istemiyorum. Önceliğim sizlersiniz. Sonra şöyle oldu böyle oldu. Yan yaptık. Çamura battık işte. Coming, moming. <laughs> Come mom. Come mom. Amına amına aynen aynen aynen. Sok lan bir çarpan. Yapıştır oğlum lütfen bak şeyim akıyor. <laughs> Ağzından tükürük çıkıyor. <laughs> Dağılımın oğlu. Neyse güzel oldu değerli arkadaşlarım. Şöyle yapalım. Hars hars gidelim ya. Şöyle beş altı alım yapalım bırakalım değerli dostlarım. Bugün hard try'lere devam. Verir vermez öyle olur böyle olur hiç düşünmeye gerek yok değerli dostlarım. Fazla düşünürsek <laughs> şey olamayız, hep sana ulaş, ulaşamayız. Yap şunu bir tane like'larınızı bekliyorum yağlama ekibi. <laughs> Yağlama ekibi hortumu kenardan. Kenardan kenardan. Haydi G beş Turtle. Hadi bebeğim bak düşmedik vitesi. Yapma aşkım. Gaz! Bak aha nazar. Nazar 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 varmış nazar. Nazar nazar nazar. Oh oh çokomelli yap çokomelli. <laughs> Şıkkır şıkkır. Sensational. Bam bam. Hop. Oh, yanık. <laughs> I know. Gerçekten mor şeker giren yere dert girmiyor değerli dostlarım. yüzde doksan sekiz nokta dokuz. doksan sekiz nokta dokuz dert girmez. yüzde birlik kısmına denk gelirseniz zevk almaya çalışın. Zevk almaya çalışın uzanın böyle arkanıza yaslanın zevk almaya çalışın değerli arkadaşlar. İnşallah ona denk gelmezsiniz tabii ki.
Neymiş böyle ya? Oturmuş bu ya. Bir nazar daha mı çıkıyor yoksa? Bir nazar daha mı? Ah. Neyse. beş x oradan, üç yüz buradan. Vallahi iyiymiş böyle değerli dostlarım. Patır patır. <laughs> Patır patır üç dakikada ne kadar kar yaptık? Aşağı yukarı yetmiş yedi seksen bin desek on beş bin kasamız var değerli dostlarım. Yani on beş bin kasamız vardı. altmış beş bin lira üç dakikada güzel money. <laughs> Her zaman böyle olmadığını söyleyeyim ama değerli arkadaşlarım. Benden size söylemesi. Üzülecek şekilde oynamıyoruz. Gaza gelmiyoruz. Siz gaza gelin diye ben burada video paylaşmıyorum. Bir, bir defa burada mütabık olak. <laughs> Mütabık olak burada mütabık. Hadi bebeğim, hadi bebeğim, rahatlara gel. Kes! Kırdık cevizden table'ı zaten. <laughs> Bir bacağı kaldı. Bir daha değdirdim değerli dostlarım. Hala açılım ekrana gelmeye devam ediyor yalnız. Yalnız nereye kadar böyle gider bilmiyorum ama verdikçe yapıştıracağım. Yapıştıracağım, sabah koymayacağım, hiç korkmayın. <laughs> Patates diye sorma aşkım. This is bori. Verelim meşhur tarifi değerli dostlarım. Bir tane fiske. Bir tane bori. <laughs> Of. Güzel güzel güzel. Şöyle yüz bin, yüz elli bin. yüz bin güzel olur da. yüz elli bine bakacağız değerli arkadaşlar. Patır patır yapsınlar devam ediyorum. Ne yapayım, oyun kurusun, hastalandım yine. Bozmuyoruz vaziyetleri değerli arkadaşlarım. <laughs> Kemer memer ne varsa bağlayız. Şuraya bakın, çok tatlı geliyor ya. Çok tatlı geliyor ya. Şu, oh oh oh. Kaymak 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 lazım. Oh nazar da çıktı. Kum. Kum. Kum yummy. Kum yummy soklam çarpı. Kum yummy. Evet, delicious bebeğim. Delicious. Yummy yiyeyim. <laughs> Şıkkır şıkkır. Sensational. Bambo. Çok kolay oldu bugün. Vallahi uzun zamandır böyle böyle kolay yapıştırmamışım değerli arkadaşlar. Bugün çok formumdayım demek ki. <laughs> Bugün <laughs> kaçana uçana. <laughs> Uçana. Anca uçması lazım kaçması için. Haydi zalimin oğlu. Güzel yeşile gelsin oraya. Allah bugün çok rahat oldu değerli dostlarım. Bugün formu, formu yakaladım tekrardan. <laughs> Haydi ekmek düşmanı. Oğlum biraz daha vereydin. Vallahi seksen sekize kadar çıktık değerli arkadaşlarım. Müthiş şeyler oluyor bugün. On on, on on gidiyor. On on gidiyor. <laughs> Çok çok buldum ya, sürüyorum çemberin. <laughs> Feleğin çemberine sürüyorum değerli arkadaşlarım. Heyecan nokta değerli dostlarım. Haydi oğlum. Aha scatter. Sever misiniz scatter? <laughs> Bayılırım. Kam bakayım kam. Bir daha değdirelim. Güzel. Çarpan iyi değil ama olsun değerli dostlar. Muhteşem ekranlar gelmeye devam ediyor ama biraz çarpan sıkıntısı yaşıyorum sanki. Bir daha bir değdirek. Ah gitti güzel elli çarpan. Gitti Congo. <laughs> Gitti Congo. Yapma oğlum. Oradan muz gelsin. Oradan bir çokomelli güzel. Bir nazar. Ah gitmiyor değerli dostlarım. Yok çıkardık ya.
Olur. Fena değil. bin beş yüz kaymak yongaladık. Yap şunu şöyle acık. Ben diyorum kaymak lazım, o diyor. O diyor. No no. Haydi oğlum hars. Ses. Bir daha yapacağım değerli arkadaşlarım. Muhteşem kazancımız var bu arada. Bir daha kapattım, gözü gönderdim. Böyle güzel. Böyle hoş. <laughs> Böyle güzel ekmek düşmanı. Haydi. yüz bini göreydik en azından ya. Ne dedim bakalım. Güzel. otuz altı çarpan. üç bin altı yüz kaymak. <laughs> Mega. Nasıl bebeğim. Hadi. Oh, çarpıyorum kendimi yine sağa sola. Yine delirdim değerli arkadaşlarım. bin yirmi beş kaç geldi? dokuz yüz, dokuz yüz yetmiş beş de buradan geldi. Biraz kendine gel oğlum. Bak az önce de yüz ikisi. <laughs> Biraz kendine gel dedim, dayanamadı cazibeme. Üç buçuk yaşından beri. Üç buçuk yaşından beri saplar geçerim. Nice bebeğim. <laughs> Ben tırmanıyorum. Ben tırmanıyorum merdiven. Acil destek, acil merdiven. Yağlama ekibi çekin the linkleri. The link, the link, the link. Abi yeşile gelsin. Yeşile geldi değerli arkadaşlarım. O yüz x nerede? O nerede o zalimin oğlu? O zalimin oğlu nerede o zalimin oğlu? <laughs> Şıkkır şıkkır. Sensational. Pom pom. Oh. Oh. Yanıyorum. Yanıyorum Fuat abi. <laughs> Vallahi yüzümlere de geçtik değerli arkadaşlarım. Çok tatlı. Çok güzel. O yüzden devam. Hiç böyle, hiç böyle aralıksız. Aralıksız açtık diye gönderiyor. <laughs> Zaten like'larınızı bekliyorum. Bu videoyu izlerken tekrar söylüyorum değerli arkadaşlar. Böyle kazançlar sağlayabilirsiniz. Doğru. Hem fikiriz ama gaza gelmiyoruz değerli arkadaşlarım. Tarihimin, özellikle yakın tarihimin en kolay kazançlarından biri oldu bugün. Oluyor. Oluyor, oluyor, oluyor. Oluyor, oluyor, oluyor. Şöyle bir yüz bin lira muazzam olacak. Şöyle bir kendimizi ödüllendirelim bence artık değerli arkadaşlarım. Ha baktık gördük biraz daha öttürecek gibi. Ecuk daha deneriz ama. Ecuk daha deneriz tabii ki ama bir görelim bakalım. Şöyle bir nabza göre bir şerbet yapak, biraz daha yükletmek de istiyorum tabii ki değerli arkadaşlar. Bir daha da dedim böyle. Hadi oğlum. Hadi aşkım. Ah aşkım. Allah çok güzel kazancımız var ama. Bir daha yapıştım değerli arkadaşlar. Açmış kudurmuştan beterdir derler ya. <laughs> Haydi komşu darling abi. Abinin abinin. <laughs> Abinin abinin. <laughs> Haydi bebeğim. Enerjim üzerinde her zaman olduğu gibi değerli arkadaşlarım. Hala yer arıyorum. Hadi saplama yer arıyorum. Bozma. Tüh, senin yapacağın işi ya. Bak şimdi hiç olmadı ya.
Bir daha yapıştıralım değerli dostlarım. Bir de ayarımı kaçırdı. Ama son satalım ya. Son son dediğime bakmayın ama. Bu artık son değerli arkadaşlarım. Hani dedim biraz daha devam eder dedim şöyle. Ulan yüz on bin liralar falan görmüştük. Çok tatlı yer dedik aslında. Çarpana bir tane karpuz komşu. Komşu, komşu çarpan komşu. Vurduk ya. Aha. Geldi mi kendine? Kan mı? <laughs> Kan mı? Ulan bir tane yeşil biraz karpuz atsaydı var ya. Olsun buna şükür değerli arkadaşlarım. Nazar çıkıyor zannettim bir daha değil direkt. Bu ne? Acaba var mı değerli dostlarım sıkışan bir şey? Bir tane daha yapıştıralım ya. Bilemiyorum ya. Bilemiyorum, bırakamıyorum ya. Kötü. <laughs> Vallahi İbrahim Totiş'i geliyorum. Geliyorum İbrahim. Son satalım gerçekten değerli arkadaşlarım. Hakkını verdik yeterince gördünüz. Nasıl ağzımıza verdik. Nasıl ağzımıza öttürdük. <laughs> Haydi, haydi oğlum G beş dört kız. Ayşo. Haydi Ayşo. Atla da gel. Neyse bin iki yüz de buradan geldi değerli dostlarım. Güzel ekran mı? Yürümüz alımın oğlu. Ah yine sıyırıyor. Yine sıyırıyor. Bak bir nazar var, çıkarmam lazım. Formül, formül karıştı. <laughs> Formül karıştı, bir şey eksik gibi değerli arkadaşlarım. Olur. Sok lan bir çarpan. Of. Sok lan bir çarpan. Yani çok fazla inatlaşmak iyi değil değerli arkadaşlarım ama ama eriyorum ya ne olur. <laughs> Gönderdim çocuğu ya. Hastalandım. <laughs> Var mı? Var mı? Bir tedavi yöntemi olan hastalandım değerli arkadaşlarım. Bozmuyoruz vaziyette değerli dostlarım. Yağlama ekibi biraz sulayın şunu kendine gelsin ya. Çok tatlı gidiyor her şey ya. Alo, alo. <laughs> Sok gelsin. Şıkkır şıkkır. Sensational. Pam pam. <laughs> Soracak mısın? Aşkım. Soracak mısın? Bence sorma. Biraz daha devamı gelirse biraz biraz daha ecük daha ecük emcükleyek ama yok. Bu scatter mı? Scatter de olur. Ne olur?
Çok inatlaşıyorum değerli dostlarım. Vallahi çok inatlaşıyorum ya. Yapıştıracağım ya. Hastalık kötü. <laughs> Şöyle bir on beş yirmi falan biraz daha iyi yerdeydik ama. Biraz daha iyi yerdeydik ama ya devamı gelirse dedim. Ya şöyle bir nazar daha alırsak dedim. Ya böyle biraz ecuk tırmanırsak dedim değerli arkadaşlarım. Hala tırmanmaya çalışıyorum. Tırmanmaya çalışıyorum. Yapıştır oğlum çarpanı lütfen. Yaktın beni. Aynen kumla. Kumla kumla kumla. <laughs> Kum kum. Yummy. Yapma palaveri. Kurdum çadırı. Kam işte gel artık. Çok iyi. Karpuza geldi komşu. Ham ham. Ham ham. Al bir nazar. <laughs> Nazar da çıktı. Koy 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 koy. <laughs> Koy koy. <laughs> Doldur doldur doldur. Oh. Çok komelli. Nasıl bebeğim? Sonra. Vallahi yine açtık galiba. Kabak çiçeği gibi mi? Karpuz mu kabak mı değerli dostlarım? Soruyorum, değerli yorumlarınızı bekliyorum. Karpuz, kabak, ham ham. At lan at, çarpan çarpan bırak. Yalandan terhane yapma. Terhane yapma, elma da geldi. Yummy. Yummy. Çarpan. Tüh. Yummy ne yiyeyim lan çarpan. <laughs> Neyse güzel. Üç buçuk yaşımdan beri değdiriyorum lan bebeğim. Birazcık daha çarpan ataydım var ya. Tam tırmanmalı olacak değerli dostlarım. Ne yapsak değerli arkadaşlarım? Bir tane daha yapıştırsak mı? Hadi yapıştırsak şimdi kalmasın. Ne kadar yüz x üzerine çıktık. Hard denemeler, hard try'lere devam ediyorum. Heyecan dorukta hazırım hayatlarım. Haydi zalimin oğlu. Duramıyorum yerimde. Durdurun beni. <laughs> Durdurun beni doktor. Doktor beni durdurun doktor. Bırakma zamanı geldi mi değerli dostlarım sizce? Bence geldi artık. Bence böyle bir gitme kal demesi lazım. Aha dedi. <laughs> Gitme kam, kam, gitme kam. <laughs> Gitme kam mı kam mı? Kam kamına. <laughs> Kam kamına. <laughs> Şıkkır şıkkır. Sensational. Bam bam. Nice bebeğim. Amik aşkım. Hop. Yandı buralar. <laughs> Vallahi tekrar yüz bin liraya bulduk. Bırakalım değerli arkadaşlarım. Bilemiyorum ki ya. Bilemiyorum ki ya. Hadi bir daha yapıştıralım. <laughs> Haydi haydi haydi. <laughs> Haydi haydi cenabettin seni. Yalama ekibi çekin şey link değil kılıç. <laughs> Çekin kılıçları. Bakalım devam var mı değerli dostlar?
Sever misiniz sikketti? <laughs> Hadi gebeş turtle, haydi bebeğim. Devam varmış gibi duruyor değerli arkadaşlarım, bozmayın. Lütfen vaziyetleri bozmayın, ortalık karışmasın. Oradan erik geldi, oradan yeşil geldi. Şuraya bakın, güzel çarpanımız da var. Güzel çarpanımız da var. Öttür bakayım bir görek nasıl yapıyor. Oh, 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 oh. Siktir siktir. Sensational. Ulan çadırı kırdın. <laughs> Ulan çadırı kırdık. Çadır, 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 çadır. Neyse çadır alırız, kurarız tekrardan. Lütfen çarpan, lütfen, lütfen zalimin oğlu yaktı beni. Yaktı beni. Var ya, çok hard şeyler kaçtı değerli dostlarım. Ama gelebilir, daha bitmedi. Daha bitmedi, bitmedi. Oradan erik, oradan bir çokomelli. Yap oradan da çokomellini. Yeşil de gelsin. Kum, la yeşil la kum. <laughs> Şeker şeker. Sensational. Bomba! Oh! Oh! Kırdık totişi. Sorry aşkım. Sorry. Sorry. <laughs> Sorry. Af, yüz x de gitti. Ne yapalım değerli arkadaşlar? Bir yüz x daha aldık. Tam yüz bin lira bence yeterli. Hard denemeler, hard try'lar yaptık. Muhteşem oldu. Videonun başında bahsettiğim gibi önerdiğim oynadım. Kaliteli güvenilir sitelerde şu an izlediğiniz videonun altına yorumlar kısmına ulaşabilirsiniz. Navu navu. Congo congo direkten size de çok seviyorum saygıdeğer arkadaşlarım. Hoşçakalın.